Efendim? Efendim Merhaba, merhabalar. Merhaba iyi günler. Eee Muhammed ben misiniz? Ee, kimle görüştüm canım ben? Muhammed. Ee, neredensin Muhammed? Ankara geçiyorum. Sizin ben Ha, ee, yakınmış. Uzakta sayılmaz. Evet. Kaç yaşındasın tatlım? 24. Ya. Aynen. Daha gençsin. Hem çok gençsin. Yorulmazsın da sana. Ecinek. <laughs> Evli misin? Ne iş yapıyorsun bakayım sen? Yenisin herhalde <laughs> sitede değil mi canım? Aynen ben Yeni baktım ya. Hmm. Dikkatimi çekti. Değişik bir şeymiş. Nasıl beğendin mi siteyi? Değişik. Ya oldukça değişik. Valla. <laughs> Valla. <laughs> hmm bu güzel yani. Teşekkür i̇yi, ederim. İyi olmuş. Hmm. Ne, ne işle uğraşıyorsun? Çok güzel ne sen? teknoloji uzmanıyım. Havalandasın. Ha, Havalandasın. Ha? Hmm, evli falan değilsin. Yok yani evlisi bekir. Hmm. Bulun bende. Olsun. Hayat yani. Fark etmez mi? Niye fark etsin canım? Hayat şartlar geliyor. <laughs> İnsanın geçmişini yargılayacak halimiz yok ya. Tabii canım orası öyle. Ya bazı insanlar öyle demiyor. Aynen. Peki bir şey diyeceğim. Diyelim ki ben buradan çıktım. Bir zaman seni arayabiliyor muyum? Anlamadım. Şimdi ben hattan düştüm diyelim. İstediğim zaman seni arayabiliyor muyum? Tabii canım tekrar beni geri arayabiliyor Biliyorsun burada sitede. Ben iyiymiş. Hı, hı Beni bulabiliyorsun her zaman burada. Evet, e sen... sen, ne yapıyorsun şu an? Evde misin? Evdeyim evdeyim. Sinemaya gideceğim bakalım. Yalnız mı yaşıyorsun sen? Hı. Hmm. Bir saniye bekleyebilir misin tatlım? Buyur. Alo. Alo. Hı. Efendim. He canım. Ya yalnız şey, şey var ya aslında. Yalnız yaşıyorum da sayılabilir. Ailemle de kalıyorum sayılabilir. İkisi Ankara'da. Hı. Ailenle de kalıyorsun yani. E, zaman zaman. Çok bunaldığım evet. zaman. Evet. Ben ailemle kalıyorum devamlı ya. Kaç yaşındaydın? Otuz ben. Oo varmış ama Niye görsem de gördüğüm sen, sen evet. oh. alakasız yani. Olgun bayan daha iyi değil mi tecrübeli? Zence. Valla tartışılır. <gülüyor> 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 ya herkes olgun bayan çok seviyor ya. Tecrübeli. Ya benim ama illa bir şeyler hani git de yatayım mı değil yani. Gezeyim, tozayım, eğleneyim. Bu yani maksat. Olsun. Ne fark ediyor? İkisi de aynı değil mi hayatım? Aynı aynı. Fark etmiyor ama benim önceliğim her zaman eğlenmek. Hmm. <laughs> İyi güzel. Sen yenisin değil mi? Bugün mü kaydoldun buraya? Yeni kaydoldum. İyi artık sık sık görüşürüz böyle. Ararsın. Ararım ararım yani. Sık sık görüşemem de ararım. Çünkü bir gün full çalışıyorum bir gün yatıyorum. Ha gün aşırı çalışıyorsun. Sabah 5'inden gece 12'ye kadar. Oo. Ha, Zor olmuyor mu? Ama ertesi gün izinliyim. Ha ertesi gün ne iyi o zaman. İyi canım. Ya işimde sıkıntı yok. Hani hmm. özel numara falan isterse ayarlayabilirim Problem değil. <gülüyor> <gülüyor> canım biraz tanışalım. Yok evet, Türkcell'den dolayı dedim ya. Hani yani insanlar Türkcell özel numarayı çok istiyoruz. He, anladım anladım. Senden mi istiyorlar? He. O zaman öyle, bayağı yakışıklısın yani. Yok ya bayağı da sayılmaz. Sadece bir yeşil mavi renkli gözüm işte. Oo süper. Boyum, Boyum kusun mu? Boyum iyi ya 184. <laughs> <laughs> şey, Biraz kendime bakmayı bilen biriyim. Hani elim yüzüm temizdir. He. Bir sigara i̇yi, Güzel yakışıklısın ya. o zaman ya. İdare eder. Alkol sever misin? E yok, alkol sigara kullanmıyorum. Aaa! Aa. Ben Ay de aksine. Çok kullanıyorum. İçeri de mi? Hmm. Ben de Kere çok kullanırım var. ya. Kendi bilir, herkesin kendi tercihidir. Ha ben sevmem o kadar. Tabii canım evet orası öyle. Ha eğilirim. Efendim? Efendim merhabalar. Merhaba, iyi günler. Ee, Muhammed ben misiniz? Ee, kimle görüştüm canım ben? Muhammed. Ee, neredensin Muhammed? Ankara geçerim. Sizin bende. ben de. Aa, yakınmış. Uzakta sayılmaz evet. Kaç yaşındasın tatlım? 24. Ya. Daha gençsin. Hem de çok gençsin. Yorulmazsın da sen ha. Peki belki. <laughs> Evli misin? Ne iş yapıyorsun bakayım sen? Yenisin herhalde <laughs> sitede değil mi canım? Aynen aynen. Ben yeni baktım ya. Hmm. Dikkatimi çekti. Değişik bir şeymiş. Nasıl bir anda isteği? siteyi? Değişik. Ya oldukça değişik. Valla. <laughs> Valla. Hmm. Ama güzel yani. Teşekkür İyiyim. ederim. İyi bir olmuş. Hmm. Ne, ne işle uğraşıyorsun? Ne yaptın sen? Türksel teknoloji uzmanıyım. Havalandayım. Ha, havalandasın. Ha? Hmm, evli falan değilsin. Yok yani evli. Bekir. Hmm. Bulun bende. Olsun. Hayat yani. Fark etmez mi? Niye fark etsin canım? Hayat şartları geliyor. İnsanın <laughs> geçmişini yargılayacak halimiz yok ya. Tabii canım orası öyle. Ya bazı insanlar öyle demiyor. Aynen. Peki bir şey diyeceğim. Diyelim ki ben buradan çıktım. İstediğim seni arayabiliyor muyum? Anlamadım? Şimdi ben hattan düştüm diyelim. İstediğim zaman seni arayabiliyor muyum? Tabii canım tekrar beni geri arayabiliyor biliyorsun burada sitede. Ya, o iyiymiş. Hı hı. Beni bulabiliyorsun her zaman burada. Evet, peki e, sen, sen ne yapıyorsun şu an? Evde misin? Evdeyim evdeyim. Sinemaya gideceğim bakalım. Yalnız mı yaşıyorsun sen? Hı. Hmm. Bir saniye bekleyebilir misin tatlım? Buyur. Alo. Alo. Hı. Efendim. Ha canım. Ya yalnız şey, şey var ya sonra yalnız yaşıyorum da sayılabilir ailemle kalıyorum sayılabilir ikisi Ankara'da. Ha. Ailenle de kalıyorsun yani. E, zaman zaman. Çok uzun evet. zaman evet. Ben ailemle kalıyorum devamlı ya. Kaç yaşındaydın? Otuz ben. Oo varmış ama görsem de böyle, resimde gördüğüm sensene. Evet. Oh. Alakasız yani. Olgun Bayan daha iyi değil mi tecrübeli zence? Valla, tartışılır. <gülüyor> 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 ya herkes Olgun Bayan çok seviyor ya, tecrübeli. Ya benim amacım illa bir şeyler hani, gitti de yatayım değil yani, gezeyim, tozayım, eğleneyim. Bu yani baksana. Olsun. Ne fark ediyor? İkisi de aynı değil mi hayatım? Aynı aynı. Fark etmiyor ama benim önceliğim her zaman eğlenmek. Hı, hmm. <laughs> İyi güzel. Sen yenisin değil mi? Bugün mü kaydoldun buraya? Yeni kaydoldum. İyi artık sık sık görüşürüz böyle. Ararsın. Ararım ararım yani. Sık sık görüşemem de ararım. Çünkü bir gün full çalışıyorum bir gün yatıyorum. Ha gün aşırı çalışıyorsun. Sabah 5'inden gece 12'ye kadar. Oo. Ya, Zor olmuyor mu? Açarım. Ama ertesi gün izinliyim. Ha ertesi gün izinliyse ne iyi o zaman. İyi canım. Ya işimde sıkıntı yok. Hani hmm. özel numara falan isterse ayarlayabilirim Problem değil. <gülüyor> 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 canım biraz tanışalım. Yok Türkcell'den dolayı dedim ya. yani, yani insanlar tüksel özel numarayı çok istiyor. He, anladım anladım. Senden mi istiyorlar? He. O zaman bayağı edelim. yakışıklısın yani. Yok. ya.